Burada e, dediğim gibi maça başlamak her şeyin ana unsuru. Bugün e, maça şey daha iyi başladı. E, rakibimiz Tekirdağ gerçekten ne yaptığını bilen bir takım.
Tekirdağ. Evet.
E, baktığınız zaman da bireysel olarak da herkes mevkisini çok iyi yönleniyor. Yönleniyor.
Evet, bu arada tehlikeli bir pozisyon. Birol ceza sahasında. Evet, bahsettiğim Birol.
E ben dedim evet bir ol dedim, bir ol dedin.
Birol dedik, Birol dedik, Birol.
Çünkü bir takım maça başlarken ne yapacağı belli olur. E, Tekirdağspor hakikaten iyi bir takım. Bu takım bu yüzden demek ki e, hedefte olduğu için, taraftarı da bu işe çok duyarlı olduğu için, ama gene söylüyorum, Ereğli Belediye bu maça iyi başlamadı. İki hafta üst üste alınan galibiyetler futbolcuları biraz olsun e, motiveden uzak tutuyor. Ve bu vesileyle de çok güzel bir ara topuyla da e, golü atan bir rol arkadaşı sizin de bahsettiğin gibi.
Vuruş kullanacak Ereğli Belediyespor takımı. Dakika otuz. Maçın üçte birlik bölümü geride kaldı. Yücel ceza sahasına arka tarafa. Bir kafa Oğuz topu ağlara gidiyor. Oğuz attı. Oğuz attı. Oğuz Yalçın'ın golü otuzuncu dakika. Bu açıdan kime koştuğunu göremiyorum ama İsmail Hoca'ya koşuyor herhalde.
E tabi İsmail e, Yalçın hocamız e, gerçekten oğlu çok sevdiği bir oğullarından biri. E, gol attıysa orada değildir İsmail Hoca, çünkü karşıda. Ben İsmail Hoca'nın karşı olduğunu biliyorum. Oğuz orada bilemiyorum artık kime gittim de onu da öğreniriz kendisinden.
Turgut yeniden Tayfun. Turgut. Ceza sahası tehlikeli pozisyon. Çok tehlikeli. Gol pozisyonu var. İbrahim Arıkan. Birol. Ceza sahası dışı. Kaleye baktı, vurdu. Topu ağlara gönderdi. Olacak iş değil. Birol. altmış beşinci dakika. Birol Öztürk. beşinci dakikada skoru bir sıfıra taşıyan Birol.
Peki.
Yaş ortalaması açısından öyle görünüyor, evet.
Evet, ya öyle görünüyor ama gene söylüyorum, bugün pas yüzdemiz
Evet, bu arada Birol yine aldı topu gidiyor. Birol ceza sahasında çok, toka, çok açtı ama topu ağlara da gönderdi. Evet, Birol bu. Yani bırakırsan böyle keser faturayı. Yani topu çok açtı. Safa biraz tereddüt etti. Geçti çıktı. üç bir oldu. Evet.
e bu saatten sonra da işte, e, yapılacak hiçbir şey yok. Gene futbol oynayacak. Çünkü bu maçta dünyanın sonu gelmiyor. E, futbolcular sinirlenmemesi lazım. Daha sakin olmalı lazım.